Kim izzet isterse bilmeli ki, izzet tamamıyla Allah'a aittir.
Celle Celaluhu.
Güzel sözler O'na yükselir. Rızasına uygun iş ve davranışları da O yüceltir.
Celle Celaluhu.
Sinsi sinsi kötülük tasarlayanlar için çetin bir azap vardır. Ve onların tuzakları alt üst olur. Allah sizi topraktan, sonra nutfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne doğurur. Bir canlının ömrünün uzun olması da kısa tutulması da mutlaka yazgıya uygun olarak gerçekleşir. Kuşkusuz bunlar Allah için kolaydır.
Allah.
Şu iki çeşit su kütlesi birbirine eşit olmaz. Birisi tatlıdır, susuzluğu giderir ve içimi güzeldir. Ötekisi ise tuzlu ve acıdır. İkisinden de taze et yersiniz ve takınacağınız süs eşyaları çıkarırsınız. Gemilerin denizi yararak gittiklerini görürsün ki bu da O'nun lütfuna nail olmanız ve O'na şükretmeniz içindir. Allah geceyi gündüze, gündüzü de geceye katıyor. O güneşi ve ayı da buyruğu altına almıştır. Her biri belirlenmiş bir vadeye kadar kendi yolunu izler. İşte Rabbiniz Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka yalvarıp durduklarınızsa bir çekirdek zarına bile hakim olamazlar. Onlara yalvarsanız duanızı işitmezler. İşitseler bile size karşılık veremezler. Kıyamet günü de onları Allah'a ortak koşmanızı kabullenmezler. Hiç kimse sana her şeyden haberdar olan Allah gibi bilgi veremez. Ey insanlar! Allah'a muhtaç olan sizlersiniz. Allah'sa hiçbir şeye muhtaç değildir ve mutlak kemaliyle hep övgüye layık olan O'dur. O dilerse sizi yok eder ve yerinize yenilerini yaratır. Bu Allah için güç de değildir. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Taşıdığı kendi günah yüküdür. Günah yükü ağır gelen kimse, onun taşınması için yardım çağrısında bulunsa, çağrılan yakını bile olsa, o yükten hiçbir şeyi başkası üzerine alamaz. Sen ancak görmedikleri halde Rablerinden korkanları ve namazı özenle kılanları uyarabilirsin. Kim arınırsa sadece kendi yararına arınmış olur.
Her şeyin sonu Allah'a varır. Görmeyenle gören, karanlıklarla aydınlık, gölgeyle sıcak bir olmaz. Dirilerle ölüler de bir değildir. Allah dilediğine elbette işittirir. Ama sen kabirlerdekilere de işittirecek değilsin. Sen ancak bir uyarıcısın. Doğrusu biz seni hakla desteklenmiş bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı gelip geçmemiş olsun. Seni yalancılıkla itham ediyorlarsa bil ki daha öncekiler de peygamberlerini yalancılıkla itham etmişlerdi. Peygamberleri onlara açık kanıtlar, sahifeler ve aydınlatıcı kitap getirmişlerdi. Sonra ben o inkarcıları yakalayıverdim. Bilsen nasıl bir cezalandırıştı o. Allah'ın gökten su indirdiğini görmez misin? Sonra onunla renk ve çeşitleri farklı ürünler çıkardık. Dağların da farklı renklerde beyaz, kırmızı, simsiyah yolları, kısımları vardır. Aynı şekilde insanlardan, binek hayvanlarından ve eti yenen hayvanlardan da farklı tür ve renklerde olanlar var. Kulları içinden ancak bilenler Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecan duyarlar. Şüphesiz Allah üstündür, çokça bağışlayıcıdır. Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı özenle kılanlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan başkaları için gizli açık harcayanlar, asla zararla sonuçlanmayacak bir ticaret umabilirler. Zira Allah karşılıklarını tam olarak ödediği gibi lütfundan onlara fazlasını da verir. O çok bağışlayıcıdır. Şükrün karşılığını bol bol verir. Sana vahyettiğimiz kitap, kendinden öncekileri doğrulayıcı bir hakikattir. Kuşkusuz Allah kullarından haberdardır. Her şeyi görmektedir.
Celle Celaluhu.
Sonra biz kullarımızdan seçtiklerimizi o kitaba mirasçı kıldık. Onlardan kimi kendine kötülük eder, kimi orta bir durumdadır, kimi de Allah'ın izniyle hayır işlerinde yarışır. İşte büyük fazilet budur.
Onların gireceği yer Adn cennetleridir. Orada altın bilezikler ve incilerle süsleneceklerdir. Orada onların giysileri de ipektir. Şöyle derler: Bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayıcıdır. Şükrün karşılığını eksiksiz vermektedir. O ki bizi lütfuyla sonsuza kadar kalınacak yurda
Sadakallahul azim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesahu ilmullah. Allahu Allah Allahu Celle Celaluhu. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahim.
Ya inşallah yer vardır burada. Böyle girdim ama galiba yerde yok. Evet. İnşallah geleceğim aşkımı diyeceğim yüzlerim süreceğim Medine. Emsalin bulunmuyor sensiz, olunmuyor ayrı kalınmıyor Medine. İnşallah geleceğim aşkımı diyeceğim yüzlerim süreceğim Medine. Emsalin bulunmuyor sensiz, olunmuyor ayrı kalınmıyor Medine. İnşallah geleceğim aşkımı diyeceğim yüzlerim süreceğim Medine. Emsalin bulunmuyor sensiz, olunmuyor ayrı kalınmıyor Medine. İnşallah geleceğim aşkımı diyeceğim yüzlerim süreceğim Medine. Emsalin bulunmuyor sensiz, olunmuyor ayrı kalınmıyor Medine. İnşallah geleceğim aşkımı diyeceğim yüzlerim süreceğim Medine. Emsalin bulunmuyor sensiz, olunmuyor ayrı kalınmıyor Medine.
İnşallah bileceğim yüzleri, sileceğim yüzleri, sileceğim yüzleri. Abi çıkıyor musunuz, burada mısınız? Burada mısınız abi?
Çıkıyorum abi.
Teşekkür.
Bagajı çıkayım hemen.
Tamam abi. Şükran ya Rabbi, şükran. Evet arkadaşlar, bir başka bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun, kalın sağlıcakla. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah. Ve sosyal medyada da paylaşmayı unutmayalım inşallah arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallah Rahman.